Çizim ekranda var olan çizimleri, şekilleri kolaylıkla kopyalamak, birden fazla noktaya taşımak, döndürmek ve diğer işlemleri yapabilmek için bunları organize hale gruplandırarak taşıma işlemi ve diğer işlemleri gerçekleştirebiliriz. Bunun için gruplandırma işlemini şöyle bir örnek vermek gerekirse görmüş olduğunuz gibi mesela buradaki çizgilerin hepsini seçim işleminde tek tek benim tıklamam gerekiyor. Bunun iki yolu var bu nesneyi birleşik hale getirmek için. Ya bunu polyline yapacağız ya da bunu grup halinde yapacağız. Şöyle ki buradaki bütün çizgileri içine alacak şekilde bir dikdörtgende ben bunu tek hamlede seçebiliyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar bunu sağına, mouse'un sağına tıkladıktan sonra seçili halde boş bir yere sağa tıklıyorum bu arada. Yani buradaki çizgilerin üstünde bu şekilde durup da sağa tıklamayalım. Burayı boş bir yere sağa tıkladıktan sonra açılan pencereden grup seçeneğine geliyorum ve grup diyorum. Grup dedikten sonra artık bu çizgiler hepsi bir grup nesne haline getirildi. Buradaki sayı da hatta belirtilmiş 12 tane çizgi grup halinde. Artık bu şekli taşımamız kolay. Yani tek hamlede seçebiliyoruz. Seçtikten sonra sağ tıklayıp kopyalama, taşıma veyahut da silme veya diğer işlemleri kolaylıkla gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde kopyalamayı alıp öbür istediğimiz noktaya taşıma işlemini gerçekleştirebildik. Ya da bu birden fazla nesne olabilir. Şöyle ki diyelim şuradaki şekilleri bir sileyim. Buradaki şekillerle beraber buradaki çemberlerin hepsini aynı anda bunları hareket ettirmek istiyoruz. O halde bunları şu şekilde kesme penceresiyle seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Grup diyorum. Artık bunu herhangi bir çizginin üstüne tıkladığımızda bütün çizgileri tek hamlede seçebiliyorum. Bunu seçtikten sonra sağ tıklayıp kopyalama işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirim. Grup haline getirmiş nesneyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Grup menüsünden ungroup dediğimizde artık buradaki nesnelerin hepsinin ayrı bir şekil veya da çizim olarak hareket ettirilebildiğini, seçilebildiğini görürüz. Tam tersi bir şekilde hepsini seçip de sağ tıkladığımızda grup yapıyoruz. Ya da grup haline getirilmiş nesneyi seçtikten sonra yine sağ tıklayıp gruptan ungroup dediğimizde bu şekilde grup özelliğini ortadan kaldırıyoruz. Yine mouse'un sağına tıkladığınızda arkadaşlar herhangi bir nesneyi seçip de bu seçenekler açılıyor. Biliyorsunuz bazı seçenekler, komutlar ancak bir nesneyi ekranda seçerken görülüyor mouse'un sağ tuşunda. Bazıları ise görünmüyor. Seçili olmadığı halde görünmez hiçbir şekilde. Diyelim ki buradaki yayı seçtim. Sağ tıkladım ve burada seçenekler içerisinde Select Smaller var. Bu Select Smaller benzer nesneleri seç demek arkadaşlar. Select Smaller dediğimizde bakın bu yay formuna sahip nesneleri ekranda bu şekilde seçiyor. Ya da buradaki çemberleri seçeceğim. Bir tane çemberi seçtikten sonra sağ tıklayıp Select Smaller diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde benzer nesneleri de seçebildiğimizi görüyoruz. Ya da buradaki nesneyi seçelim. Sağ tıklayalım. Yine Select Smaller dediğimizde bu forma ve grup özelliğine sahip nesneleri bu yolla seçebiliyoruz. Yine mouse'un sağına tıkladığımızda çizim penceresinde herhangi bir nesneyi seçtikten sonra buna benzer bir nesneyi oluşturmak üzere Add Selected yapabiliriz. Diyelim ki burada ekranda bu çizgiyi seçtik. Sağ tıkladık. Add Selected deyip de herhangi bir noktaya tıkladığımızda buradan itibaren çizgi çizebildiğimizi göreceğiz. Yani bu nesnenin özelliklerine devamı olacak şekilde bu yolla çizgi üretebiliyoruz. Ya da buradaki görmüş olduğunuz yaylardan aynı benzer bir şekilde üretmek istiyoruz. Yayı seçtikten sonra Add Selected. Ardından ilgili bir noktaya tıklayalım. Diyelim şuraya tıkladık. Ardından bunun yayı oluşturabileceğimiz bir noktayı bizden istiyor. Bu şekilde tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi seçtiğimiz çizginin, şeklin, formun özelliklerine göre ve tıkladığınız noktalara göre ne yapıyor? Geometrik formlar üretebiliyoruz. Tabii hiç mouse'unuz yoksa yani mouse'un herhangi tuşuna dokunmadan da select işlemi gerçekleştiremez miyim? S, E tuşuna tıkladıktan sonra select penceresi açılır ve buradan ilgili nesneleri bu şekilde tıklamak suretiyle seçebiliriz. Yani kısa yolu SE olan select komutuyla bu işlemi gerçekleştirebiliyor. AutoCAD'de seçme işlemleri, gruplandırma işlemleri bu şekilde çizim ekranında var olan nesneleri mouse'la ve komutlarla kolaylıkla seçebilir, organize hale getirebilir. Daha sonraki bölümlerde anlatacağım Layer Properties'larla, yani katman özelliği sayesinde çizim penceresindeki çizimleri çok kolaylıkla organize edebildiğimizi, kapatıp dondurup ya da ekranda gizleyebildiğimizi, gösterebildiğimizi, bu şekilde organize bir şekilde çalışabildiğimizi göreceğiz, öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.